Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Şu an birazcık e, gerginim. Çünkü son aldığım haberlerden sonra gerçekten çok moralim bozuldu. Normalde başından diyeceksiniz ki bu son attığın sorunun ne mantığı var? Arkadaşlar şöyle, bizim normalde Vales'e çektiğimiz videonun hiçbir e, başından böyle konuştuğumuz işte sen şöyle söylersin ben böyle söylerim gibi bir tarafı yok. E, Vales beni çağırdı videosu normal. Her şey spontane, gerçekten doğal bir şekilde gelişti. Bizi millet şiplemeye başladı ve Vales'in de bu hoşuna gitti. Ondan sonra bu tamamen videoların içerikleri bir süre sonra bu şip üzerinden yürümeye başladı. Yani bu işte yakın yakla, yak, yakıştırma üzerinden ilerlemeye başladı. Ve ben bundan bir süre sonra rahatsız olmaya başladım. Çünkü insanlar sürekli beni yakıştırdıkları için benim bu özel hayatımı rahatsız etmeye başladı yani. Ve ben dedim ki bunu lütfen azaltır mısın? Hani bu şekilde bir içerik daha fazla hani yapmayalım. Çünkü insanlar bunu yanlış anlıyorlar. Hatta bu etik bile değil, hani mantıklı bile değil dedim. Vales'in bunun etik olmayan bir tarafı yok. Hatta bir süre sonra bundan kendisi bile e, benim hani kalkıp bir şeyler açıklamamdan korktuğu için bana gelip şunu demeye başladı. Ya belki seni seviyorumdur, belki sevmiyorumdur. Sonuçta sen de bilemezsin. İşte ya bu yalan değilse falan gibi. Olarak asıl bugün son aldığım haberlerden neden moralim bozulduğunu anlatacağım. Çünkü e, ben şunu rica ettim. Vales'e dedim ki, uzun bir mesaj attım. E, Vales dedim lütfen artık bunları insanlara açıkla. E, hani bunun şaka olduğunu, çünkü insanlar buna gerçekten inanıyorlar. E, eğer sen açıklamazsan kalkıp ben her şeyi açıklayacağım dedim. E, ajansı girdi devreye. Deniz lütfen hiçbir şey açıklamasın vesaire falan dediler. İşte biz zaten Vales kendi söyleyecek vesaire falan dediler. İşte insanlara hani bu duygularının gerçek olmadığını, bana karşı aslında hiçbir şey hissetmediğini vesaire falan söylemesi gerekiyordu. Bugün aldığım habere göre üç gün zaman kazandı ajansla birlikte. Bugün aldığım habere göre de hiçbir şekilde bir açıklama yapılmayacakmış. Ben de mecburen zaten bunu söylemek zorundaydım zaten. Çünkü artık gerçekten illallah ettim yani bana yapılan saçma sapan şeylerden. Hani kalkıp en azından şunu açıklayabilirdin. E, hadi tamam sen şakasını sevdiğini söylemek istemiyorsun. Okey tamam hadi bunun çok hoşuna gitti. Tamam okey. Ama bari şunu söyleyebilirdin. Bu kızın zaten benim buna inanmak ya da inanmamak tamamen sizin elinizde. Fakat benim aileme şu an hakaret ediliyor. Bana hakaret ediliyor. Ben zaten herkese tek tek dava açacağım. Çünkü e, zaten delilleriyle beraber her şey ortada. E, ben sadece bunu söylemek zorundayım. Çünkü belli ki Vales durulmayacak. Belli ki ben onu takipten çıkardım. Artık onu engelledim. O da beni takipten çıksın diye. Ama en son videoda bile yani söylediği şey şu işte kalbi kırık dükkan falan. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Vales beni hiçbir zaman sevmedi. Yani buna ister inanın ister inanmayın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İyi akşamlar. Da şuna da alakalı minik bir şey anlatmak istiyorum. Ee, arkadaşlar mesela şey diyorsunuz ya işte Vales'in aldığı telefonu geri ver o zaman, işte aldığı paraları geri iade et falan diyorsunuz. Ee, şimdi şöyle düşünün. Biz influencerlar başkasının videosuna vesaire falan gittiğimiz zaman e, zaten oradan bir ücret alırız. Ben Vales arkadaşım olduğu için, daha doğrusu ben öyle düşündüğüm için e, hiçbir zaman Vales'ten hiçbir şey talep etmedim ve Vales kendisi böyle bir içerik buldu. Dedi ki işte benim dokunduğum her şeyi satın al, zaten bu video çok tutar vesaire falan dedi. Olur dedim tamam, yani sonuçta bu bir içerik. Ee, hem şu ana kadar zaten bir şey talep etmemiş olduğum için de aslında bundan rahatsız olacağım bir şey değil yani. Bu benim zaten kendi kazancım. Ben kendi ben bunu kazandım yani. Bu parayı kazandım.
Tabii hiçbir zaman Vales'ten böyle bir şey istememiştim. Ee, yine bu mesajlarda bende var. İşte Vales'in ajansı bile şey diyor. Hani bu kıza da artık bir şeyler verelim falan diyor. Ee, son videoda zaten öyle çıktı. Ee, yani karşı taraftan bir defans bekliyorum bu arada. Muhakkak kendilerini savunacak bir şeyler söyleyecekler yani. Ben part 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 her şeyi açıklayacağım. Şu an bir anda böyle e, hepsini tek tek söylemek istemiyorum ama kanıtlarıyla beraber her şeyi açıklayacağım arkadaşlar.